Hadi bağır. Top kapı, top kapı hemen, top kapı, top kapı hemen. Top kapı, top kapı, top kapı hemen, top kapı, top kapı, top kapı hemen. Hemen gidiyor top kapı, top kapı, top kapı hemen. Acele edelim top kapı. Hemen dalın. Hemen gidiyor. Hadi top kapı. <laughs> Allah kahretsin be. Çek şuradan. Pardon. Çek. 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 Gitgoy. Başla bakayım. Hmm. Sen de kaseti koy. Aha dostlar ah. Şu otobüsler şişik çıkan yolculuğun bir yagama. türlü tadı tuzu kalmadı. Ayla, yani, evet. Neydi o eski Öyle. tramvaylar, otobüsler? Her zaman ya. her gidişimde açardım, Abi. peynir ekmek yerdim. Nerede şimdi ayol üst üste üst üste üzüm salkımı gibi yolcular? Oramızı buramızı mıncıklıyorlar bir de. Abi. Anlaşıldı benim gelin devamlı ne der minibüse biniyor. Orasını burasını mıncıklanmak için biniyor. O şazimet karısı yok mu? O zaten onu. Vallahi billahi bıktım bu minibüsten. Ay yakışıklı delikanlılar biniyor bazen ama... yer mi der mi olar? Hep ayaklarında gülüyorum. yaştan sonra da kesilmiyor ki. Anlatamıyorsun başta, ama derdini bir türlü. Bıktım vallahi. Bilmeyi bıktım. Allah kurtarsın.